Evet, merhaba arkadaşlar. Matematiksel Düşüncenin Temelleri adlı dersimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Denklik meselesi üzerine duruyoruz. Önermelerin denk olması. Önermelerin denk olmasında önemli olan husus da esas sütunlarının aynı olmasıydı. Yani esas sütun derken mesela burada şöyle diyelim P, V ve Q önermesinin değilini alalım. Bu P'nin değili V, V'nin değili pardon şey olacak. Özür dilerim. Hemen silelim. Ee, evet. P'nin değili V ya Q'nün değili şeklindeydi. Tabi bu denk olacak. Denklik işareti. Bunu görmek için doğruluk tablosuna bakmamız gerekecek. Burada yapılmışı var ama işte bakın iki tane önerme söz konusu olduğu için iki doğru, iki yanlış, doğru yanlış, doğru yanlış şeklinde yazdık. P ve V'ye bakalım. Ee, doğru doğru, ikisi doğru olduğunda doğru, diğer durumlarda yanlıştı. P'nin değiline bakıyoruz. Doğru doğru, yanlış yanlış olacak. Doğru, yanlış yanlış, doğru doğru şeklinde. Q'nun değiline bakalım. Doğruymuş, yanlış olacak. Yanlışmış, doğru olacak. Doğruymuş, yanlış olacak. Yanlışmış, doğru olacak. Evet. Buradan e, P'nin değili veya Q'ya bakarsak e, ikisini burada e, bir tane doğru olması yetiyordu doğru olmak için. Yanlış, doğru, doğru, doğru şeklinde. E, pekala şunun değiline alacak olursak bunun değili de şöyle şuraya alacağız onu. Yanlış, e, yanlışmış doğru, yanlışmış doğru, yanlışmış doğru. Evet, hangi denkliğe bakıyoruz? Şununla şu denk mi? İstersek e, biraz daha yazımı şey yapalım. Buraya A dersek A ile B denk mi? Evet denk, çünkü esas sütunları nasıl? Aynı. Demek ki önermelerde esas sütunlarına bakarak esas sütun son sütun girdi çıktı. Çıktı sütunu yani bir yerde. Şununla şu girdi oluyor. Bunlar çıktı.
Bunlar da önermelerin denk olduğunu ne yapmış oluyoruz? Anlamış oluyoruz. Evet, gerektirmeler var. Gerektirme meselesi önemli e, matematikte. E, mesela burada Bertrand Russell'ın bir sözü var. Matematik demiş. Matematik, Bertrand Russell diyor ki matematik P gerektirir Q biçimli önermelerden oluşur. Ama P doğru mudur diye asla sormazsınız. E, biraz e, aşırı uç bir ifade gibi ama doğruluk payı da var. E, matematiğin çalışma biçimi konusunda bize bir fikir veriliyor. Russell'ın bu sözü son derece serttir. E, modern matematik gerçekten e, P önermesi, Q önermesini gerektirir biçimli önermelerden oluşmaktadır. P, P önermesi, Q önermesini gerektirir biçimli önermeden. Büyük çoğunluk böyledir. Yani P önermesi doğru ise o zaman bu ne demektir? Gerektirir. P önermesi doğru ise Q önermesi de doğrudur'a sahibizdir. Genelde bununla birlikte bu yapı saklıdır, gizlidir ve temelde matematiği daha kapsamlı kılmak için onu her zaman o şekilde yazmışsak okuması zorlaşabilir. Her zaman bu şekilde ifade edilmiyor olabilir ama genelde bu formattadır demek istiyoruz. Bunların örneklerini ilerleyen safhalarda vereceğiz. Mesela Russell'ın sözünün ikinci kısmı da doğrudur ama biraz daha incedir. Şöyle söylüyor Russell. Ay peynirden yapılmıştır, gerektirir. Ay lezzetli bir yemektir. Bu bildiğimiz ay var ya, dünyanın uydusu. Ay peynirden yapılmıştır. E, ay peynirden yapılmış ise ay lezzetli bir yemektir diye de okuyabiliriz. Gerektirir biz biliyorsunuz koşullu önermeydi. İse şeklinde de ne yapıyorduk? Okuyorduk. Ay peynirden yapılmıştır, yapılmış ise ay lezzetli bir yemektir ya da ay peynirden yapılmıştır gerektirir. Ay lezzetli bir yemektir. Önermesi doğru olduğunu iddia edilir. Çünkü ay peynir olsaydı o zaman gerçekten lezzetli bir yemek olurdu değil mi? Lezzetli olurdu yani. Ay peynirden olmuş olsaydı. Yani bu aslında burada mesele önermenin anlamlı ve doğru olmasıdır. Ancak ayın gerçekten peynirden yapıldığının ya da lezzetli bir yemek olup olmadığının üzerine söylenecek hiçbir şey yoktur. Yani ne demiştik hatırlarsanız mantık, mantık düşünce kalıbının doğruluğuyla ilgilenir. Yani tasım geçerli midir, doğru mudur, bunu geçerli midir, bununla ilgilenir. Mantık <clears throat> tasım içindeki önermelerin doğru ya da yanlışlığıyla ilgilenmez. Bu bilimin, o, o, o önermelerin ilgi alanına giren bilimin konusudur.
Onun için eğer e, burada tasım doğru mu? Bakıyoruz. Ayın pe- peynirden olması, e, ayın lezzetli bir yemek olması, yiyecek olması mümkün değil. Yani ama tasım doğru. Eğer ay peynirden peynirli ise, peynirli ise o zaman lezzetlidir. İlerledikçe bu örneği akılda tutmaya değecektir diyor. Akılda tutun. Bunlar geri geldiğinde ne demek istediğimiz daha iyi anlaşılacak. Şimdi eğer ve o zaman önermeleri, önermeleri eğer ve o zaman bu kalıbı biliyoruz. Çoğu matematiksel önerme de zaten bu kalıpta. Eğer A önermesi doğru ise virgül dedik, o zaman B önermesi doğrudur. Yani evet, genelde matematikteki önermeler eğer o zaman kalıbına uygun olur. Ama uymuyorsa da zaten ona uygun hale de getirebilir. Biçimlerini gizleyebilirler ama parçalara ayırdığınızda aradığınızı bulacaksınız. Şunu demek istiyor. Bazı e, teoremlerde bu kalıpta olmayabiliyor. Bu kalıp yani gizli bir şekilde bu var aslında da ortaya çıkarılması lazım. Onun için üzerinde e, çalışılması gerekiyor. Biçim, onu diyor yani giz, gizli bir şekilde aslında bu vardır diyor. Önermenin bu tipine bir gerektirme denir. Yani bu bir gerektirmedir. Eğer o zaman bir gerektirmedir arkadaşlar. A gerektirir, A gerektirir B'dir diyoruz. Bazen de bu şekilde yazıyoruz. A gerektirir B ya da A ise B de diyoruz biliyorsunuz. Koşullu önermedir bu. Evet. Mesela bakalım örneklere. Adım Winston Churchill ise o zaman İngilizimdir. Bakın, eğer adım Winston Churchill ise o zaman İngilizimdir. Evet. Eğer İngiliz isem o zaman adım Winston Churchill'dir. Eğer Başkan George Washington isem o zaman Amerika Birleşik Devletleri'nin ilk başkanıyımdır. Evet. Eğer A küçük B ise o zaman A kare küçük B karedir. Eğer A küçük C ise o zaman A küçük B'dir mesela. Eğer X çift ise o zaman X kare çifttir. Bakın bunlar hep eğer o zaman şeklinde yazılmış. Böyle yazılmaya da bilir. Mesela burada bakıyoruz bir ve üçüncü önermeler bir ve üçüncü önermeler önermeler doğrudur. İki önermesi doğru değildir. Neden? İki önermesi doğru değildir. Bakalım. Eğer İngiliz isem o zaman adım Winston Churchill'dir. Yani her İngiliz'in adı Winston Churchill değil. Onun için doğru değil bu.
Winston Churchill olmayan bir İngiliz seçelim mesela. Bunu doğru kabul edemeyiz. dört ve beş tümceleri A, B ve C üzerinde koşulludur. Yani A, B ve C'nin durumuna bağlıdır. O nedenle sözcüğün kesin anlamıyla gerçekten önerme değildirler. A, B nedir? İşte açık önerme gibi yani. A'nın B'nin ne olduğunu bilirsek bir şeyler söyleyebiliyoruz. Hadi. Beşinci, altıncı önerme büyük olasılıkla biliyorsunuzdur, doğrudur. Yani x e, neydi? X çift ise x karede çifttir miydi? Nasıl hatırlamıyorum. X çift ise o zaman x karede çifttir. Ne yapabiliyoruz? Bu bildiğimiz bir şey. Bunu ispatını da biliyoruz. Onun yeri geldiğince yaparız. Şimdi gerektirme önermeleri gizli biçimde olabilirler. Bundan bahsedelim. Çünkü her zaman böyle eğer o zaman şeklinde olmuyor. Mesela iki çift sayının toplamı çifttir. Önermesini göz önünde bulunduralım. Bu eğer o, o zaman şeklinde o halde değil yani. Eğer x ve y, bunu yazabiliriz ama o, o şekilde, o formatta yazabiliriz. Eğer x ve y çift sayılar ise, eğer, evet yazılmışı var ama eğer x ve y çift sayılar ise o zaman x artı y bir çift sayıdır. Yani eğer x ve y çift sayılar ise o zaman x artı y bir çift sayıdır. Yani böyle de yazabilir veya elimde eğer elimde iki tane çift sayı varsa o zaman bunların toplamı da bir çift sayıdır diye de bilirim yani. Böyle sembole de dökebilirim. Bu şekilde de dille de ifade edebilirim. Benzer şekilde mesela burada bakın. ikiden büyük tüm asal sayılar tektir. ikiden büyük tüm asal sayılar tek. Bunu şöyle yazıyoruz. Eğer buradaki örneğimizdeki gibi eğer P bir asal sayı ve P büyük iki ise o zaman P tektir. Eğer ve o zaman kalıbına ne yaptık? Getirdik. Demek ki bazen eğer ve o zaman kalıbında olmayabiliyor ama gizli bir şekilde, yani saklı bir şekilde, gizli bir şekilde o anlam var orada. Biz onu rahatlıkla parçalara ayırıp çıkarabiliriz. Zaten bunu öğrenmiş olmamız lazım, bilmiş olmamız lazım. Yoksa e, ispatlarda zorluk çekeriz. Neyin varsayım, neyin e, sonuç olduğunu bilemezsek teoremde e, yani yanlış yaparız. Yani veya ilerleyemeyiz.
İşte tam bahsi geldi. Varsayım, kabul ve sonuç. Mesela bir A gerektirir B gerektirmesinde. A ise B gerektirmesinde. İki kısım var bunlardan. A gerektirir B. Burada A arkadaşlar varsayım ya da hipotez diyoruz. B ise sonuç arkadaşlar. B ise sonuç. Buna varsayım, kabul, kabul de denebilir. Kabul edelim ki diyoruz ya, kabul. Kabul de denebilir. Böylece eğer varsayım doğru ise o zaman sonuç da doğrudur diyoruz. Yani eğer varsayım doğruysa sonuç da doğrudur diyoruz. Bazen A önermesi bir takım tümcelerden de oluşabilir. Yani bu A önermesi e, tümcelerden, yani pek çok varsayım bir arada olabilir. Bileşik bir önerme söz konusu olabilir burada. Yani şöyle yazalım. P ve Q ise R ya da buna benzer, hani şu olmasın bile, P ve Q şeklinde olabilir. Hani şöyle de olabilir. P ise Q şeklinde olabilir varsayım. Ya da P veya Q ve R olabilir. Böyle olabilir. Çeşit çeşit olabilir. Onun için A'nın illa bir tek önermeden, yani basit önermeden oluşacağı diye bir şart yok. Bileşik olabilir A. Çünkü neticede bu bir önerme. Önermeler basit, bileşik diye çeşitlere ayrılıyordu. Onun için bu da çeşitli olabilir. O zaman biz onların hepsine varsayım adını vereceğiz. E, kabuller olarak göndermede bulunacağız ya da koşullar diyeceğiz. Ve böylelikle ilerleyeceğiz. Evet. Gelelim şuraya. Daha önceki örnekte adım George Washington ve A küçük B kabule örnektir. Mesela beşte beşte A küçük B önermesi bir sonuç olduğuna dikkat ediniz. beşinci ama hatırlatmak lazım. Ne, neydi bunlar? beşe bakalım hemen. Mesela beşte eğer A küçük C ise o zaman A küçük B'dir. Burada A, eğer A küçük A küçük C ise bu kabul. Bu kabul varsayım. Bu da o zaman bu da sonuç. Evet, pardon. Evet, e, burada da görüyoruz. Mesela e, dörde bakarsak eğer A küçük B ise bu bir e, hipotez, varsayım, kabul neyse o zaman A kare küçük B karedir. Bu da e, sonuç arkadaşlar. E, bunun gibi mesela eğer x çift ise hipotez, hipotez ya da kabul ya da varsayım x karede, x karede çifttir, sonuçtur arkadaşlar.
Bunları bu şekilde yapabiliriz. Buradan ne diyor mesela? Benzer şekilde ikiden büyük tüm asal sayılar tektir diyor ya önermesi. Eğer, evet bunu bu şekilde yazılabilir olduğunu şey yapmıştık. Varsayım şeyine bakıyorduk. Mesela burada da varsayım nelerdir? X tek olan bir pozitif doğal sayıdır da. Bunu yazmanın bir diğer yolu x bir pozitif tek doğal sayıdır ise x kare tektir. Görüldüğü gibi. Heh. Evet, bazen varsayım ve sonuçları ayırt etmek zor olabilir. İşte biraz önce değindiğimiz nokta. Varsayım ve sonuçları ayırt edemiyorsak ispatı nasıl yapacağız? X'in pozitif bir doğal sayı olduğunu varsayalım mesela. Eğer x tek ise o zaman x kare tektir. Burada x'in en pozitif bir doğal sayı olduğunu, x pozitif bir doğal sayı, yani x eleman pozitif bir doğal sayı ve aynı zamanda x tek, x tektir. Burada iki tane bakın varsayım var. Bunlar bizim varsayımlarımız. Ondan sonra o zaman x kare tektir. Sonuç bu. X karenin tek olduğunu göstereceğiz. Varsayımımız ne? X'in pozitif e, tek sayı olduğunu varsayacağız. Zaten burada onu daha düzgün yazacak olursak x tek olan bir pozitif doğal sayıdır. Bu bir varsayım. Bunu yazmanın bir diğer yolu x bir pozitif tek doğal sayıdır ise gerektirir x kare tektir ya da ise x kare tektir. Demek ki aynı şeyi yazmanın pek çok yolu var arkadaşlar. Alıştırmalarımıza bakalım. Aşağıdakiler de varsayım ve sonuçları belirtiniz demiş. Eğer x kare büyük beş ise bu varsayım varsayım o zaman x küp artı on iki x artı dört küçüktür üçtür. Bu da sonuç. X kare artı bir büyük üçtür. Eğer x küçük kök iki ise burada böyle tersinden bir yazma olmuş. Bu o zaman varsayım. Varsayımımız x küçük kök iki ise x kare artı bir büyüktür üçtür. Mesela. Gerçekten bu böyle midir? Mesela x karenin her iki tarafı olsun deyip bunu başlarsak olsun. Her iki tarafın karesini alırsak olur. Her iki tarafı her iki tarafa bir ekleyelim.
Buradan x kare artı bir büyüktür üç olur. Demek ki eğer bunu kabul edersek, yani x, x'in kök ikiden küçük olduğunu kabul edersek x kare artı bir de üçten büyük oluyormuş diyebiliriz yani. T, burada ilginç olan şunlara bakalım. Ee, mesela T dik bir üçgen olsun. Evet, dik üçgen. Eğer C hipotenüs, A ve B dik kenar uzunlukları olmak üzere, evet, C kare eşittir A kare artı B karedir. Buraya kadar olanlar bir hipotez varsayım. T bir dik üçgen. Dik üçgende A ve B dik kenar, C hipotenüs ise bunlar hep varsayım. Buradan C kare eşittir A kare artı B kare yazılır. T bir üçgen olsun. T'yi A, B, C kenarlı ve A'nın karşısındaki açının teta olduğu bir üçgen varsayalım. Hepsi buraya kadar varsayım. Zaten bu açık. O zaman teta kosinüs teoremi A kare eşittir B kare artı C kare eksi iki B C çarpı cos teta olur. Evet arkadaşlar, bu da bu şekilde ifade edilmiş olur. Yani gördüğünüz gibi bazen eğer o zaman kalıbı açık ve net verilmiş oluyor. Bazense bunu bizim keşfetmemiz gerekiyor. Aynı zamanda neyin hipotez, neyin sonuç olduğunu da e, iyi karar vermemiz gerekiyor. Belirleyebilmemiz gerekiyor. Yoksa e, bununla ilgili olarak ispatları yaparken zorluk yaşamak olasıdır yani. Evet, bugünlük bu videomuzda buraya kadar diyelim. Gelecek videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.